Mısır tarlasının altından geçen petrol boru hattı patladı. Ham petrolün yayıldığı tarlada güvenlik önlemi alındı. Şanlıurfa Siverek Karayolu'nun 15. kilometresinde Karasu Mahallesi yakınlarında bir mısır tarlasından geçen petrol boru hattında patlama meydana geldi. Boru hattından geçen ham petrol yaklaşık 10 metre yüksekliğe fışkırdı. Tarlada çalışan çiftçiler durumu jandarma, itfaiye ve BOTAŞ ekiplerine bildirdi. Ham petrolün yayıldığı yaklaşık 20 dönüm ekili alanda güvenlik çemberi oluşturuldu. Tarlada çalışan çiftçi Aziz Gülbeden olay yerine yakın bir bölgede iş makinesi gördüklerini söyledi.
Buradan 400-500 metre ilerisinde çalışıyoruz. Bir baktığımızda borudan fışkırma oldu. Patlama sesi bize gelmedi yani. Baktığımızda orada kemçe çalışıyordu. Artık kemçeden mi oldu, başka yerden tam olarak bilmiyoruz. Yani büyük ihtimal kemçeyle attı yani. Kemçedendir yani.